Merhabalar, Önce Çocuk TV'ye hoş geldiniz. Bugün sizlere çocuklarda travma ile ilgili ve özellikle kafa travması ile ilgili bilgi vermeye çalışacağım. Aslında bizim çocuklar kaza yaptığında bizim için hemen aklımıza gelen konu bir beyin kanaması var mı yok mu? Bununla ilgili tabii ki bazı risk faktörleri var, travmaya bağlı faktörler var, çocuğun yaşına göre de değişkenler var. O nedenle de burada yekpare olarak bir yaklaşım söz konusu değil. Diğer önemli bir nokta ise hastalarımın da bana ulaşamadıkları durumlarda başka acile başvurduklarında işte tomografi talebi olduğunda çekelim mi çekmeyelim mi diye soruları var. Diğer önemli bir nokta ise hangi durumlarda aciliyet ortaya çıkmaktadır ve derhal hekime başvurulması gerekmektedir ve veya travma sonrası neler yapılmalıdır gibi sorularla karşılaşıyoruz. Şimdi öncelikli olarak tabii ki hem çevrede hem de evde çocukları için risk oluşturan tüm faktörlerin düzeltilmesi ve tedbirlerin alınması gerekiyor. Bu ayrı bir konu. Fakat çocuklarda bir travma olduğunda travmatik beyin hasarı ya da beyin zedelenmesi durumunda neler olur, neler yaşanır bunlardan bahsetmek istiyorum. Şimdi öncelikle travmanın nasıl olduğu çok önemlidir. Yüksek riskli travma dediğimizde 2 yaş altı çocuklarda 90 santimetrenin üzerinden 90 santimetre yükseklikten düşmek, 2 yaş üzerinde ise 150 santimetreden düşmeyi tanımlıyoruz bir. 2. Yaralanmalı ya da ölümlü kazalar ya da çocuğun arabadan fırlaması gibi durumlar ya da çocuğun şiddetli bir şekilde bir yere çarpması ya da yüksek hızlı bir cismin çocuğa çarpması olarak tanımlıyoruz. Eğer bunlar varsa bu durumun ciddiyetle ele alınması ve değerlendirilmesi gerekiyor. Şimdi böyle bir durum olduğunda öncelikli olarak çocuğumuzun mesela diyelim ki 90 santimlik bir yükseklikten çocuk düştü. Burada en önemli şey hava yollarının açılması, yani hava yolunun açık ve salim bir halde tutulmasını sağlamak, yan yatırıp ve hava almasını sağlamak ve derhal 112 acili aramaktır. Bunun dışında yapacağınız tüm süreçler hatalar yapmanıza yol açabilir. Şimdi öncelikli olarak bunu yaptıktan sonra 2 yaş altındaki çocuklarda değerlendirme zorluğu nedeniyle sizin bunları yorumlamanız mümkün değil. Ama en başta şunu belirtelim. Böyle bir travma olduğunda bir kere çocuğumuzun bilinç durumunun takibi için en az 6 saat uyutmuyoruz ve acile başvuruyoruz. Burada 2 yaş altı çocuklardan önemi şurada. Biliyorsunuz bıngıldaklar, fontaneller 2 yaş 18 ay 24 ayda kapanır. Dolayısıyla 2 yaş altındaki çocuklarda bıngıldak bir elastikiyet sağladığı için kafa içi basınç artışını minimalde olsa tolere eder bebekler. O nedenle de kafa içi basınç artış bulgularını erken dönemde göremeyebiliriz. Ama çocukta giderek artan bir huzursuzluk, irritabilite dediğimiz durum varsa 2 yaş altı çocuklarda Baş ağrısı, kusma, bilinç değişikliği, havale ya da kol, bacak bir tarafta bir güçsüzlük ya da anormal bir hareket olması durumunda bunlar aciliyet bulgularıdır. Derhal hekime başvurulması gerekir. Onun dışında burundan, bu her yaş için geçerli, burundan böyle berrak bir sıvının gelmesi ya da kulaktan bir berrak sıvının gelmesi, yani rinore ya da otore dediğimiz kafa tabanı yaralanmalarına bağlı beyin sıvısının akmasının göstergesi olan bu tablo olduğunda gene durum aciliyet taşımaktadır ve derhal acile başvurmamız gerekir. Aslına bakarsanız böyle durumlarda acile başvurup bir hekim değerlendirmesinden geçmek ve ona göre takibi yönetmek bizim için çok daha değerlidir. Burada çocuklarımız acile başvurduklarında hekim değerlendirmesini yapar, muayenesini yapar. O anda akut durumda bir şey olmayabilir. Muayene de tamamen normal olabilir. Bu durumda en önemli soru, bu hastaya ne tetkik yapalım, tomografi çekelim mi, çekmeyelim mi? Bir kere 2 yaş altı çocuklarda fontanel açıksa bir kraniyel ultrason, ultrason zararsız ve radyasyon içermiyor. Bunu yaparak bir kafa travmasında, kanamalarda önemli ölçüde bilgi elde edebiliriz. Ama daha ileri yaşlarda bunu yapamadığımız için gündeme gelen soru, tomografi çekelim mi, çekmeyelim mi? Bir kere çocuğun bilinç durumunda değişiklik varsa, kafa kemiklerinde kırık varsa, az önce söylediğim burundan ya da kulaktan rinore ya da otore dediğimiz beyin omurilik sıvısının gelme durumu varsa, bilinci giderek kötüleşiyorsa, kusmaları varsa, baş ağrısı giderek artıyorsa bu durumda zaten tomografinin çekilmesi gerekiyor. Tomografinin çekildikten sonra bir şey olup olmamasına göre tabii ki karar alıyoruz. Ama bir şey olmadığı, bir şey olmayacağı anlamına gelmez. O nedenle de çocuğumuzu biz orada işte hekimin izlemine göre eğer izleyecekse bir süreyi acilde izleyecektir. Değilse eve gittiğinde çocuğumuzun uyku durumu, bilinç değişiklikleri, kafa ağrı, baş ağrısındaki şiddetlenme, kusmalardaki artış ya da diğer belirti ve bulgular, gözlerde morluk olması gibi, her iki gözde morluk olması gibi durumlar olursa da bu durumda mutlaka ya tomografi çekmiştik normaldi zaten gitmemize gerek yok demeyip tekrar hekime başvurmak bizim için çok önemlidir. Çünkü erken ve geç dönemde beyin kanamaların şekli ve karakteri değişiyor ve o durumda da geç kalınma durumu olabilir. O nedenle de buna izin vermeyecek şekilde geç kalmadan bu sürecin tedavinin başlanması lazım. Şimdi bu tomografide ya da MR'da, bazen MR'da çekilebilir ama hem travma sürecinde hem çekim süreci hem yöntem olarak zor olduğu için bir miktar daha arka planda kalıyor ama genelde tomografide bu iş çözüme kavuşuyor.
Burada eğer beyin kanaması olması durumunda da hemen ameliyat olması gerekmiyor. Çünkü burada takiplere göre, çocuğun muayene bulgularına göre de, beyin cerrahi değerlendirmesine göre de bu tavır alınıyor ve tedavi süreci de ona göre planlanıyor. Özetlemek gerekirse, bir çocukta kafa travması yüksek riskli bir travmaysa, 90 santim ve 150 santimin üzerinde bir yüksekten düşme, hızlı bir cismin çarpması ya da hızlı bir çarpma ya da ölümlü bir kazanın sonucuysa ya da arabadan fırlama gibi bir şeyse, bu durumda mutlaka ileri değerlendirmeler, yakın takip ve sürece göre çocuktaki belirti ve bulgulara göre mutlaka acile başvurup bu sürecin iyi yönetilmesi ve değerlendirilmesi gerekiyor. Onun dışında da çok küçük travmalarda genelde bir sorun yaşamıyoruz. Ama gene burada da dikkatli ve özenli bir takip gerekiyor. Hoşça kalın. Başka bir konuda görüşmek üzere efendim.